Avret Mahalli ve Kadınların Örtünmeleri eşiatül Lemeat kitabında nikah kısmı başında diyor ki 1. Ebu Hureyre radıyallahu an haber veriyor. Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem yanına biri geldi. Ensardan bir kızla evlenmek istiyorum dedi. Kızı bir kere gör. Çünkü Ensar kabilesinin gözlerinde bir şey vardır. Buyurdu. Bu hadisi şerif Müslim kitabında yazılıdır. Evlenilecek kızı önceden bir kere görmek sünnettir. 2. Abdullah İbni Mesud radıyallahu an haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Kadınlar görüştükleri kadınların güzelliklerini, iyiliklerini, zevçlerini anlatmasınlar. Zevkleri o kadınları görmüş gibi olurlar. Bu hadisi şerif Buhari'de ve Müslim'de yazılıdır. 3. Ebu Said Hudri radıyallahu an haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Erkek erkeğin ve kadın kadının avret yerlerine bakmasın. Görülüyor ki Erkeklerin kadınlara ve kadınların erkeklerin avret yerlerine bakmaları haram olduğu gibi, erkeklerin erkeğin avret yerine ve kadınların kadının avret yerine bakmaları da haramdır. Erkeğin erkek için ve kadın için avret mahalli diz ile göbek arasıdır. Kadının kadın için avret mahalli de böyledir. Kadının yabancı erkek için avret mahalli ise ellerinden ve yüzünden başka bütün bedenidir. Bunun için kadınlara avret denir. Müslüman olsun, kafir olsun, yabancı kadının yüzlerine şehvetle bakmak, avret yerine ise şehvetsiz de bakmak haramdır. 4. Cabir bin Abdullah radıyallahu an haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, yabancı kadının evinde gecelemeyiniz. 5. Akabe bin Amir radıyallahu an haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Yabancı kadınla bir odada yalnız kalmayınız. Kadın zevcinin biraderi veya bunun oğluyla yalnız kalırsa ölüme kadar sürüklenir. Yani fitnelere sebep olur bundan pek çok sakınmalıdır. Bu hadisi i şerif, Buhari'de ve Müslim'de yazılıdır. 6. Abdullah İbni Mesud, radıyallahu anh, haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Kadının bedeni avrettir. Yani örtülmesi lazımdır. Kadın sokağa çıkınca, şeytan hep ona bakar. Yani erkekleri aldatmak, onları günaha sokmak için, onu tuzak yapar. 7. Büreyde radıyallahu an haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazret Ali'ye dedi ki, Ya Ali, bir kadını görürsen yüzünü ondan ayır. Ona tekrar bakma. Ansızın görmek günah olmaz ise de, tekrar bakmak günah olur. Ebu Davud ve Darimi bildirdiler. 8. Ali radıyallahu an haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ya Ali, uyluğunu açma ve ölü veya diri hiç kimsenin uyluk yerine bakma. Bu hadisi i şerifi Ebu Davud ve İbni Mace haber verdiler. Bundan anlaşılıyor ki, ölünün avret yerine bakmak, dirininkine bakmak gibidir.'' sporcuların ve denizde yüzenlerin avret yerine bakmaktan çok sakınmalıdır. 9. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Avret yerinizi açmayınız. Yani yalnız iken de açmayınız. Çünkü yanınızdan hiç ayrılmayan kimseler vardır. Onlardan utanınız ve onlara saygılı olunuz.'' Bunlar hafaza denilen meleklerdir ki insanı cinnin zararından korurlar ve insandan yalnız helada ve cimada ayrılırlar. 10. Ümmü Seleme radıyallahu anhâ diyor ki: Meymune radıyallahu anhâ ile birlikte Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem yanındaydık. İbni Ümmü Mektum radıyallahu an izin isteyip içeri girdi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu görünce bize perde arkasına çekiliniz buyurdu. O ama değil midir? Bizi görmez dedim. Siz de mi körsünüz? Onu görmez misiniz? buyurdu. Yani o kör ise de siz kör değilsiniz ya buyurdu. Bu hadisi şerifi İmam Ahmet ve Tirmizi ve Ebu Davud rahimehumullahü teala bildirdiler. Bu hadisi şerife göre erkeğin yabancı kadına bakması haram olduğu gibi kadının da yabancı erkeğe bakması caiz değildir. Mezhep imamlarımız rahimehumullahü teala diğer hadisi şerifleri de düşünerek kadının yabancı erkeklerin başlarına, saçlarına bakmaması güçtür. Yapması güç olan emirler azimet olur. Erkeğin kadın için avret yeri diz ile göbek arasıdır. Buraya bakmamak kolaydır. Kolay olan emirlere ruhsattır dediler. Görülüyor ki Ezvacı Tahirat radıyallahu teala anhunne ve Eshab-ı Kiram radıyallahu anhum azimetle amel ederler, ruhsatlardan da sakınırlardı. İslamiyeti içerden yıkmaya çalışan İngilizlerin ve zındıkların Peygamber zamanında kadınlar örtünmezlerdi. Şimdi gördüğümüz kadınların umacı gibi örtünmeleri o zaman yoktu. Hazreti Ayşe başı açık gezerdi. Şimdiki örtünmeyi sonradan yobazlar, fıkıhçılar uydurdu gibi sözleri çirkin iftiradır. Evet, önceleri örtünmek emredilmemişti. Fakat hicretin üçüncü ve beşinci senelerinde kadınların örtünmeleri emrolundu. Babanzade Ahmet Naim Bey, Hicap ayetlerinin üç defada nazil olduğunu, Tecrid-i Sarih tercümesi 118. sayfasında yazmaktadır. 11. Tabiinin büyüklerinden Behz bin Hakim babasından ve dedesinden haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: "Avret yerlerini ört. Zevcenden ve cariyenden başkasına gösterme." yalnız iken de Allahü Teala'dan haya ediniz. Bu hadisi i şerifi Tirmizi, Ebu Davud ve İbn Mace rahimehullahü teala bildirdiler. Cariyeye mülki yemin denir ki sağ elin mülkü demektir. Çünkü satın alırken sağ el ile muayene edilir ve sağ el ile parası ödenir. 12. Ömerül Faruk radıyallahu anh haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir erkek yabancı bir kadınla halvet ederse üçüncüleri şeytan olur. Bu hadisi şerifi Tirmizi bildirdi. Yabancı bir veya çok kadınla halvet etmek, yani kapalı bir yerde yalnız kalmak haramdır. i̇bn Abid'in imamlığı anlatırken diyor ki, başka bir erkek daha varsa veya zira mahremi bir kadında varsa halvet olmaz. 13. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Zevci uzakta olan kadınların yanlarına gitmeyiniz. Çünkü şeytan kan gibi damarlarınızda dolaşır. Sizin de dolaşır mı dediklerinde benim de dolaşır. Fakat Allahü Teala ona karşı bana yardım etti. Onu Müslüman yaptı. Bana teslim oldu buyurdu. Bu hadisi şerifi Tirmizi rahimehullahü teala bildirdi. 14. Ümmü Seleme radıyallahu anha diyor ki: Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımdaydı. Kardeşim Abdullah bin Ebi Ümeyye'nin kölesi de odadaydı. Bu köle Muhannes idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu muhannesi görünce ve sesini işitince bunun gibileri evinize almayınız buyurdu. Bu hadisi i şerif Buhari'de ve Müslim'de yazılıdır. Muhannes ahlakını, hareketlerini, sözlerini ve şeklini kadınlara benzeten kimse demektir. Böyle yapanlar mel'undur. Bunlar için hadisi i şerifte kendilerini kadınlara benzeten erkeklere ve erkeklere benzeten kadınlara Allah lanet eylesin buyuruldu. Zaruret olmadan erkekler gibi giyinen ve onlar gibi tıraş olan ve erkeklere mahsus işleri yapan kadınlar ve kadın gibi saçlarını uzatan ve süslenen erkekler bu hadisi i şerife dahil olmaktadırlar. 15. Misver bin Mahreme radıyallahu anh hicretin ikinci senesinde tevellüt etti. Abdurrahman bin Avf'ın hemşire zadesidir. Radiyallahu anhuma. Diyor ki: Büyük bir taş götürüyordum. Yolda elbisem aşağı düştü. Yukarı kaldıramadım. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni bu halde gördü. Elbiseni yukarı kaldır. Çıplak olarak sokağa çıkmayınız. Buyurdu. Bu hadisi şerifi Müslim bildirmektedir. Bu hadisi şerif sokaklarda, plajlarda ve spor sahalarında erkeklerin de kızların da açık bulunmalarını yasak etmektedir. 16. Ebu Ümame radıyallahu anha haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir kızın güzelliğini gören kimse gözünü ondan hemen ayırırsa, Allahü Teala ona yeni bir ibadet sevabı ihsan eder ki bu ibadetin lezzetini hemen duyar. Bu hadisi şerifi İmam Ahmed bin Hambel rahimehullahü teala bildirdi. 17. hasan Basri rahmetullahi aleyh mürsel olarak haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Avret yerlerini açana ve başkasının avret mahalline bakana Allah lanet eylesin. Bu hadisi şerif İmamı Beyheki'nin rahimehullahü teala Şuabül İman kitabında yazılıdır. 18. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhum'a haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kendini bir kavme benzeten onlardan olur. Bu hadisi şerifi İmam Ahmet ve Ebu Davud Rahimehumallahü Allahü Teala bildirdiler. Demek ki ahlakını, işlerini veya elbisesini İslam düşmanlarına benzeten onlardan olur. Modaya kâfirlerin kötü adetlerine uyanlar, haramlara güzel sanat ismini takanlar ve haram işleyenlere sanatkar, ilerici diyenler bu hadisi şeriften ibret almalıdırlar. 19. Amr şuayb babasından ve dedesinden haber veriyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allahü Teala kuluna verdiği nimetleri görmesini sever. Bu hadîs-i şerifi Tirmizi rahimehullahü Teala bildirdi. Görülüyor ki Allahü Teala elbisenin yeni, güzel ve temiz olmasını sever. Bunları nimeti göstermek için yapanı sever, kibriyle yapanı sevmez. Allahü Teala'nın verdiği nimetleri gizlemek caiz değildir. İlim nimeti de böyledir. 20. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh diyor ki, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize geldi. Evde saçları dağınık biri vardı. Bunu görünce, bu saçlarını düzeltecek bir şey bulamamış mı? buyurdu. Elbisesi kirli birini de görünce, elbisesini yıkayacak bir şeyi yok mu? buyurdu. 21. Tabiinden Ebu Lahves babasından haber veriyor. Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem yanına gittim. Elbisem eskimişti. Malın yok mu? buyurdu. Malım var dedim. Ne cinsten malım var? buyurdu. Her cinsten var dedim. Allahü Teala mal verince nimetlerin eserini üzerinde görmelidir buyurdu. Bu hadisi şerifi İmam Ahmet ve Nesai rahimehumullahü teala bildirdiler. Eşiyatül Lemaat kitabının üçüncü cildinden tercüme burada tamam oldu. 22. Yusuf Kardavi'nin El Halalü vel Haramü fil İslam kitabında diyor ki: İslam dini Müslüman kadının altı görünecek kadar ince örtüyle örtülmesini haram etmiştir. Müslim ve Muvatta kitaplarındaki hadisi i şerifte örtülü çıplak ve başları deve hörgücü gibi yükseltilmiş kadınlar cennete girmeyecek, kokusunu bile duymayacaklardır. Halbuki cennetin kokusu çok uzaklardan duyulacaktır. buyuruldu. Bu hadisi i şerif kadınların ince, şeffaf veya cilde yapışık dar elbise, çorap, baş örtüsüyle örtünmelerini ve saçlarını başlarının üstünde küme yapmalarını yasak etmektedir. Böyle örtünmek çıplak gezmek gibidir. Müslüman hanımları, kızları ince dar şeylerle örtünmemeli, saçlarını veya peruk takarak bunların kıllarını deve hörgücü gibi başlarının üstünde toplamamalı, saçlarını topuz yapmamalıdır bunların cehenneme götüren günah olduklarını bilmelidir. Kardavi'nin mezhepsiz bir din adamı olduğu 200. sayfede bildirilmişti. İslam dini kadınların örtünmelerinin farz olduğunu ve örtünün efsafını bildirmiştir. Bu efsafı taşıyan çarşaf ve geniş ve uzun entari ve mantoyla örtünmeleri arasında fark olduğu hiç bildirilmemiştir. Örtünmenin farz olduğu, örtü elbise şekillerinin ise sünnet-i olduğu fıkıh kitaplarında yazılıdır. Sünnet-i ibadet olmayan, adet olan sünnetler demektir. Bunun için örtülerden adet halini almış olanı kullanmak lazımdır. İbadet olmayan şeylerde adete uymamak mekruh olur. Fitneye sebep olursa haram olur. İndiye de diyor ki: Kalın ve geniş kumaşla örtülü kadına bakmak caizdir. İnce, dar örtülmüş kadına bakmak caiz değildir. Örtülü kadının da yüzüne şehvetle bakmak haramdır. Şehvetsiz olarak lüzumsuz bakmak mekruhtur. Müslüman olmayan kadınlara da bakmak böyledir. Bunların yalnız saçlarına bakmak caiz olur denildi. Kalın geniş ve topuk kemiklerine kadar uzun ve kolları bileklerini örten koyu renkli mantoyla ile örtünmek iki parça çarşafla örtünmekten daha iyidir. Halebi Kebir'de diyor ki: Hür kadının kulaklarına kadar sarkan saçı söz birliğiyle avrettir. Kulaktan aşağı sarkan kısmı alimlerin çoğuna göre yine böyledir. Bazılarına göre sarkan kısım namazda avret olmaz. Fakat yabancının buna bakması da caiz değildir. Saçlarının hepsini kalın başörtüsüyle örtmelidir. Bu örtünün ortasının ön kısmı alına yapışmalı ve kaşlara yakın inmeli, İki kenarı iki kaşın kenarından çeneye indirilerek çene üstünde iğne ile bitiştirilip göğse sarkmalı, ortasının arka kısmı sırtı örtmelidir. Fitne ihtimali olunca, yanakları da örtmelidir. Koyu renkli kalın çorap da giymelidir. Kadının sarkan saçının dörtte biri, bir rükün kadar açık olursa, namazı sahih olmaz. Daha azı açık olursa, mekruh olur. Burada kadının ihtiyar veya genç olmasını hiçbir kitap ayırmamıştır. İhtiyar kadının selamına cevap vermek ve onunla müsafaha ve halvet caiz olur demişler ise de, İhtiyar kadının saçını açması bunun saçına bakmak caiz olur diyen olmamıştır. Müslüman olmayan kadının saçına bakmak caiz olur diyen oldu. Fakat ihtiyar olan Müslüman kadının saçına bakmak caiz olur diyen hiç yoktur. İhtiyar kadının mescide ve kabir ziyaretine gitmesi caiz diyenler de saçı başı örtülü olmak şartını bildirmişlerdir. Ahzab suresi 59. ayetinde Müslüman kadınlar cilba bile örtülsünler diyor. Bu ayet ayrı iki parça olan çarşafla örtünmeyi emretmektedir. Demek doğru değildir. Bu ayet çarşaf giymeyi emretseydi Rasulullahın sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiramın radiyallahu teala anhum ecmaîn zevceleri çarşaf giyerlerdi. Halbuki hiçbirinin çarşaf giydiği hiçbir kitapta bildirilmedi. Türkçe tibyan tefsiri bunu başlarını örtsünler diye tefsir etmektedir. Celaleyn tefsirinde kadınların yüzlerine sarkıttıkları baş örtüsüdür diyor. Savi bunu açıklarken baş örtüsü ve dır yani gömlek üstüne örtülen bezdir diyor. Ruhül Beyan ve Ebu Suud tefsirlerinde cilbap saçlarının dağılmaması için başa sarılan ve himar denilen tülbendin üstüne örtülen, daha geniş ve göğse kadar inerek gömleğin ceybini yani yakasını, boyun kısmını örten başörtüsüdür. Bu ayette kadınların başlarını ve bütün bedenlerini örtmeleri emir olunmaktadır, diyor. Zevacir ve El-Fıkhu mezahibil Erba'a kitapları, Erkeklerin de cilbap giydiklerini gösteren hadis-i şerifi yazmakta ve erkekler için cilbabın kamis yani entari denilen uzun gömlek olduğunu bildirmektedirler. Geniş manto ile kalın başörtüsü yahut iki parçadan yapılmış çarşaf bu ayet-i kerimedeki hicap emrini yerine getirmekte beraberdirler. Kadınların bulundukları yerin adetine uygun şekilde örtünerek fitneye sebep olmamaları lazımdır. Hicap ayetinin bir kısmının Zeynep radıyallahu anh'ın nikah gününde nazil olduğu Buhari 6. cüz 26. sayfasında yazılıdır. Bu nikah 3. senede yapıldı. Müslüman olduğunu söyleyen bir kimsenin yapacağı her işin İslamiyete uygun olup olmadığını bilmesi lazımdır. Bilmiyorsa bir ehli sünnet aliminden sorarak veya bu alimlerin kitaplarından okuyarak öğrenmesi lazımdır. İş İslamiyete uygun değilse günah veya küfürden kurtulamaz. Her gün hakiki tövbe etmesi lazımdır. Tövbe edilen günah ve küfr muhakkak affolur. Tövbe etmezse dünyada ve cehennemde azabını yani cezasını çeker. Bu cezalar kitabımızın muhtelif yerlerinde yazılıdır. Erkeklerin ve kadınların namazda ve her yerde örtmesi lazım olan yerlerine avret mahalli denir. Avret mahallini açmak ve başkasının avret mahalline bakmak haramdır. Erkeklerin namazda ayaklarını örtmelerinin sünnet olduğu 419'da yazılıdır. İslamiyette avret mahalli yoktur diyen kafir olur. Avret mahallini örtmeyi dinimiz emretmektedir. Avret mahalli açık olan bir erkeğin veya kadının bulunduğu yere ve çalgı, kumar ve alkollü içki ve kadın sesi bulunan bir yere fısk meclisi denir. Fısk meclisine gitmek haramdır. Kalbin temiz olması da lazımdır. Kalbin temiz olması güzel ahlaklı olmasıdır. Kalp İslamiyete uyarak temizlenir. İslamiyete uymayanın kalbi temiz olamaz. İcma ile yani dört mezhepte de avret olan bir yerini açmaya ve başkalarının böyle avret mahalline bakmaya helal diyen, ehemmiyet vermeyen, yani azabından korkmayan kafir olur. Kadınların avret yerini açmaları ve erkekler yanında şarkı söylemeleri ve mevlit okumaları böyledir. Erkeklerin diz ile kasıkları arası yalnız hambeli mezhebinde avret değildir. Ben Müslümanım diyen kimsenin İmanın ve İslam'ın şartlarını ve dört mezhebin icmağı yani söz birliğiyle bildirdiği farzları ve haramları öğrenmesi ve ehemmiyet vermesi lazımdır. Bilmemesi özür değildir. Yani bilip de inanmamak gibidir. Kadınların yüzlerinden ve ellerinden başka yerleri dört mezhepte de avrettir. İcma ile olmayan yani diğer üç mezhepten birine göre avret olmayan bir yerini ehemmiyet vermeyerek açan kafir olmaz ise de kendi mezhebine göre büyük günah olur. Erkeklerin diz ile kasık arasını yani uyluğunu açmaları böyledir. Bilmediğini öğrenmesi farzdır. Öğrenince hemen tövbe etmeli ve örtmelidir.